Ruhunla dinle. Bu melekler mesajı. Havadaki o aciliyeti hisset, çünkü bu gecikirse çok geç olacak. Seni durduruyor gibi hissettiğin bir güç var ama o bu dünyadan değil. O, eşikteki Azrail. Ve yine de İbn Arabi biliyordu ki, kapıyı açıyor olan şey, tam da bu duruştur, en derin benliğine doğru. Zamanda durmuş gibisin. Bunu hissediyorsun, değil mi? Tekrar tekrar kendini tekrar eden o gün. Her sabah kendine verdiğin ve gün batımında sessizce ölen o söz. O proje, o hayal, o karar bir türlü kağıttan gerçeğe dökülmüyor. Dışarıdaki dünyayı suçlamaya çalışıyorsun. Zamansızlığı, ekonomiyi, seni desteklemeyen insanları suçluyorsun. Ama sen ve ben, gecenin sessizliğinde biliyoruz ki, o fren dışarıda değil. O fren senin içinde. Bu, bedenden gelmeyen bir yorgunluk. Bu, ruhun yorgunluğu. Uçmak için doğduğunu bilmenin, ama aynı duygusal labirentte kapana kısılıp, aynı döngüleri tekrarlayarak daireler çizmeyi sürdürmenin ağırlığı. En sinir bozucu olanı ise neredeyse. Neredeyse başarıyorsun. Neredeyse ulaşıyorsun. Neredeyse o son kararı veriyorsun. Ve sonra tam da zafer anında, zihninin üzerine görünmez bir sis çöküyor ve sen eski acının güvenli limanına geri çekiliyorsun. Buna erteleme diyorsun. Buna kendini sabote etme diyorsun. Hatta benim yapım bu diye şaka yapıyorsun. Ama işte çözmek için geldiğimiz ilk yanılsama bu. O sen değilsin. O senin içinde yaşayan, senin ışığınla beslenen bir şey. Sana göksel rehberin olarak söylemek için buradayım. O sisin zamanı doldu. Göğsünü sıkıştıran o aciliyet hissi sıradan bir kaygı değil. O ilahi bir çağrı. O kendi ruhundan gelen şefkatli bir ultimatom. Son zamanlarda izlendiğini hissediyor musun? En küçük seçimlerinin bile tartıldığını, ölçüldüğünü. Haklısın. Gökyüzü sessizlik içinde senin bir sonraki hamleni, senin kararını bekliyor. Çok geç olacak dediğimde dünyanın sonundan bahsetmiyorum. Bu özel fırsatın sonundan bahsediyorum. Tam şu anda önünde açık duran ama sonsuza dek açık kalmayacak olan o ruhsal pencereden bahsediyorum. Seni durduran güç ilahi. Bu yüzden ona insani irade gücünle karşı koyamıyorsun.
Bir baş meleğin elini itmeye çalışıyorsun. Eşiğin koruyucusu Azrail dur demişken sen koşmaya çalışıyorsun. Seni cezalandırmak için durdurmuyor. Seni korumak için durduruyor. Seni durduruyor çünkü hayatının bir sonraki odasına o eski bagajı taşıyarak giremezsin. O yeni kapıdan eski yalanlarınla geçemezsin. Yeterince iyi olmadığına dair kendine söylediğin o yalan. Daha fazla zamana, daha fazla paraya ya da daha fazla izne ihtiyacın olduğuna dair o yalan. Doğmak için geldiğin şeyi bir gün yapacağına dair o yalan. O bir gün bugündür. Zorunlu duruş, hazırlıktır. Ve İbn Arabi'nin bilgeliği haritadır. O dışarı çıkmanın tek yolunun içeri girmek olduğunu öğretti. Azrail'in dışarıdan korunduğu kapıyı İbn Arabi içeriden açmayı öğretir. Peki seni sabote eden bu güç nedir? Seni küçümseyen, eleştiren bu ses nedir? Senin neredeyselerinle beslenen ve stratejik geri çekilmelerini kutlayan bu gölge nedir? O, en yoğun peçedir. O, senin iç tapınağının ilk bekçisidir. O, değişimden en çok korkan parçandır, çünkü her gerçek değişim, onun sembolik ölümü demektir. O senin hayatta kalma kimliğindir. Kabul görmek, sevilmek, tekrar incinmemek için tuğla tuğla ördüğün o maske. Ve o maske, şimdi yüzünden çıkmayı reddediyor. Huzur içinde olduğunu sanıyorsun ama savaştasın. Her sabah gözlerini açtığında ve o ilk dakikada korkuya mı yoksa ruhunun çağrısına mı itaat edeceğine karar verdiğinde verilen sessiz bir savaş. Ama hüküm verildi. Ruhunun fermanı aktif. O senin kendi duanla etkinleştirildi ve artık görmezden gelinemez. Gecikme artık sadece hüsrana neden olmuyor. Gecikme acıya neden oluyor. Omuzlarındaki o açıklanamayan ağırlık. Nefesin yetmiyormuş gibi derin nefes almakta zorlanman. O durgunlaşan enerji. Bu, ruhun gecikme yüzünden boğulduğu için çığlık atan fiziksel bedenindir. Biz burada, sen ve ben, bu mesajda, o mührü kırmak için buradayız. O karanlık bekçiyi nihayet isimlendirmek için buradayız. Azrail'in neden kapında olduğunu ve İbn Arabi'nin kilidin anahtarını bize nasıl verdiğini anlamak için buradayız.
İlk savaş başlamak üzere. Hava beklentiyle yoğunlaşmış durumda. Eşiktesin. Muhafız sana bakıyor. Kapı kilitli. Ve sen anahtarı istiyorsun. Ama anahtar bir kelime değil. O bir frekans. O, kendine verdiğin bir izin. Müzik yumuşar, sesiniz daha şefkatli ve doğrudan bir hal alır. Devam etmeden önce ışık ruhlu, nefes alevi bir anlığına kendi kalp atışını hisset. Şimdi seçtiğin mühre dokun. Eğer bu mesaj varlığının gizli odalarında yankılanıyorsa, eğer çok uzun zamandır uykuda tuttuğun bir şeyi uyandırıyorsa, göksel soyunu onurlandır. Kendi hakikat arayışını onurlandır. Abone ol. Sana rehberlik etmeye devam edebilmem için. Aramızdaki bu kutsal bağın, dışarıdaki dünyanın gürültülü parazitleri içinde kaybolmaması için. Senin her adımın, bu ışık topluluğuna katılan her ruh, yolda bir lamba daha yakar. Sadece kendin için abone olmazsın. Hemen arkandan gelen, tam da bu ışığa ihtiyacı olan kişi için yolu güçlendirmek adına abone olursun. Müzik gizemli ve derin tonuna geri döner. Şimdi ilk adımı attın. Hazırsın. O büyük ifşaat. İçinde savaştığın o görünmez savaş alanının, seni kör eden o peçenin, seni sabote eden o karanlık muhafızın, hepsinin bir adı var. Ruhun kutsal haritasında, Sufi üstadlar onu Latife Anenefs olarak adlandırır. O, ruhun ince merkezlerinin ilkidir. En yoğun, dünyaya en bağlı, en gürültülü ve dürüst olmak gerekirse, en zorlu olanıdır. Bu, modern psikolojiden bildiğin ego değil. Sadece kibrin ya da gururun değil. O çok daha derin. O senin hayatta kalma kimliğindir. Latife Anenefs öncelikli olarak zihninde ya da düşüncelerinde yaşamaz. O, bedeninin alt kısmına demirlemiştir. İçgüdülerinle, açlığınla, anlık arzularınla, güvenlik ihtiyacınla bağlantılıdır. Değişimden bu kadar nefret etmesinin nedeni budur. Kaderine karşı bu kadar şiddetle savaşmasının nedeni budur.
Ruhtan gelen her çağrı, her ilahi ferman, ona ölümcül bir tehdit gibi görünür. Bu merkez, korkunun gerçek doğum yeridir. Kaybetme korkusu, başarısızlık korkusu, küçük düşürülme korkusu, yeterli olamama korkusu, sahip olamama korkusu. Kendini her sabote edişinde, o senin nefsindir. Değişimin ölüm getireceğini, yeninin tehlikeli olduğunu, bilinmeyeni riske atmaktansa bilinen acıda kalmanın daha iyi olduğunu haykırarak acil durum frenini çeker. İşte tam da bu noktada İbn Arabi, en derin bilgeliğine odaklar. O, bunun manevi yolculuktaki ilk ve en önemli savaş olduğunu biliyordu. Üstad şöyle öğretti: kim nefsine hükmederse, iç dünyasına hükmeder. Bu tek bir noktaya hükmetmeyi öğrendiğinde, tüm evrenin değişir, ilişkilerin değişir, bereketin değişir. Sen korkunla savaşmaya çalışıyordun. Ama korku sadece belirtidir. Kaynak ise nefstir. Gölgeyi iyileştirmeye çalışıyordun ama onu neyin yansıttığını anlamamıştın. Ve İbn Arabi bize bu kapı için altın bir anahtar olan güçlü bir ipucu daha bıraktı. Dedi ki, seni korkutan gölge, aslında henüz görmek istemediğin ışıktır. Bu ne anlama geliyor? Bu, nefsinde sıkışıp kalmış o ham enerjinin, şu anda kendini korku ve sabotaj olarak gösteren o enerjinin, aslında senin en güçlü yaşam gücü kaynağının olduğu anlamına gelir. Arındırılmayı ve geri alınmayı bekleyen o güç. Nefsinin bu ham enerjisi, şu anda seni sabote eden o güçlü kuvvet senin ruhsal yakıtındır. O, korku tarafından çarpıtılmış ve senin kendi hapishanen haline gelmiş olan arzu gücün, yaşam tutkundur. Sen buraya nefsini öldürmek için gelmedin. Kendinin bir parçasını yok edemezsin. Sen onu dönüştürmek için buradasın. Onu arındırmak için. Ona ışıktan korkmak yerine ışığa hizmet etmeyi öğretmek için. Ve bu dönüşüm nasıl yapılır? Ruhun en yoğun merkezi nasıl arındırılır? Savaşarak değil. Ölümle. Sembolik bir ölümle. Sahte benliğin ölümüyle. Tam da bu yüzden durduruluyorsun. Bu mesajın sana gelme nedeni bu. Seni durduruyor olan o kuvvet, bu sembolik ölümün koruyucusudur. Başmelek Azrail'den bahsediyoruz. Onun hakkında sana anlatılanları unut. Sufi yolunda Azrail yaşamın sonu değildir.
O, yanılsamanın sonudur. O, korkuların içinden geçen melek, sahte olanı eriten muhafız, senin içsel savaşının ilk üstadıdır. Azrail ilahi neşterdir. Seni cezalandırmak için durdurmaz. Seni durdurur çünkü eşiğe geldin ve senin eski beninin, korkak nefsinin bu kapıdan geçmesine izin yok. O şimdi karşında duruyor, sessizce, ruhunu gören gözlerle sana bakıyor ve diyor ki, sahte benliğin olarak daha fazla ilerleyemezsin. Ya yanılsamaya öl ya da sonsuza dek duraksamaya devam et. Nefsin, Azrail'in önünde titrer. Egon onun varlığından nefret eder, çünkü Azrail çıplak gerçektir. O, nefsini kendini görmeye zorlayan aynadır. Ve şimdi, her şey birbirine bağlanıyor. Ferman, senin ilahi hükmün aktif. Ruhun ilerlemeye hazır. Ama yok olmaktan korkan nefsin direniyor. Ve böylece dönüşüm meleği Azrail, bu geçişi denetlemek için Tanrı tarafından gönderilir. Hissettiğin o durgunluk, onun varlığıdır, eşiği tutar, seçimi zorlar. Egon sadece değişimden korkmuyor. O çözülmekten korkuyor. İbn Arabi'nin bahsettiği o ışıktan korkuyor, çünkü o ışığın varlığında sahte benliğin gölgesi basitçe yok olur. Ama İbn Arabi, bu ölümün senin gerçek özgürlüğün olduğunu öğretir. Bu tutsağın değil, hapishanenin ölümüdür. Bu kimliğinin değil, acının ölümüdür. Nefs, Azrail'e teslim olduğunda, arınmayı kabul ettiğinde, korku olan o ham enerji dönüşür. Yargılanma korkusu, senin sarsılmaz izzetin haline gelir. Kaybetme korkusu, ilahi tevekkül ve güvene dönüşür. Seni tehdit eden, iç huzurunu yakan o ateş, yolunu aydınlatan aleve dönüşür. Korku, yolundaki ham bir taştır ama Azrail ona dokunduğunda, o bir kapıya dönüşür. Seni felç eden enerji, senin en büyük itici gücün olur. Bu nedenle, Azrail tarafından zorlanan bu durgunluk, bu durma hali bir başarısızlık değildir. O bir simya odasıdır. Sen en büyük dönüşümünün tam ortasındasın. O sana kutsal bir seçim sunuyor. Çok geç olana kadar aynı kalıpları tekrarlayarak yanılsamanın içinde mi öleceksin? Yoksa yanılsaman için ölmeyi ve yeniden doğmayı mı seçeceksin? Bu, içsel savaşçının başlangıcıdır. Ruh savaşçısı, asla korku hissetmeyen değil, korkunun amacını ve onu yöneten meleğin kim olduğunu anlayandır.
Bu savaştaki ilk silahın bir kılıç değil. O farkındalıktır. Kendi kendini sabote edişine bakıp, seni görüyorum. Sen benim nefsimsin. Ve sana artık itaat etmiyorum, diyebilme yeteneğidir. Bilinçsiz savaştan çıktın. Az önce bilinçli bir şekilde ruhun ilk savaş alanına adım attın. Ve şimdi kuralları anlıyorsun. İbn Arabi'nin haritasına sahipsin. Kapının muhafızı Azrail'e sahipsin. Ve ilk meydan okumanın adını biliyorsun, Latife Anenefs. Şimdiki soru şu, o kapıdan nasıl geçeceksin? Senin bilincin kılıçtır. Şimdi ilk hamleyi senin yapman gerekiyor. Savaş artık körü körüne değil. Bu bilinçli savaşı başlatmak için ilk komuta eylemine ihtiyacın var. Bu gece uyumadan önce senden bu basit ritüeli yapmanı istiyorum. Bu bir mücadele ritüeli değil, bu bir egemenlik ritüeli. Bir anlığına sessiz kal. Gözlerini kapat. Azrail'in dönüşümünün rengi olan derin, mavi altın bir ışığın seni sardığını hayal et. O ışığı içine çek, korkuyu çözdüğünü hisset. Sonra doğrudan o parçanla, nefsinle konuş. Öfkeyle değil, ruhunun sakin ve sarsılmaz otoritesiyle. Yüksek sesle ya da kalbinden şöyle söyle. Seni görüyorum. Görevini anlıyorum. Ama artık senden korkmuyorum. Kontrol zamanın sona erdi. Bu andan itibaren beni sen yönetmiyorsun. Sen benim ışığıma hizmet ediyorsun. Bu senin ilk hükmündür. Azrail'in armağanı olan, gerçeği yanılsamadan ayırma eylemidir. Bu, kendi varlığının tahtına yeniden sahip çıkmandır. Ve eşin koruyucusu Başmelek Azrail seçimine tanıklık etsin ve geçişini korusun. Seni bunca zamandır esir tutan yanılsama zincirlerini çözsün. İbn Arabi'nin bilgeliği, içsel karanlığını aydınlatan harita olsun. Unutma, ölmüyorsun. Sadece uzun bir sınırlılık rüyasından uyanıyorsun. Şimdi bu geçişi mühürlemek, bu yeni bilinci maddi dünyaya demirlemek için senden seçimini beyan etmeni istiyorum.
Yorumlara bu güç cümlesini yaz. Bu senin evrene olan beyanındır. Korkum artık beni yönetmiyor, ben ışığımı seçiyorum. Bunu yazdığında sadece kelimeleri yazmış olmazsın. Kendi içsel fermanını imzalamış olursun. Bu ışık ordusuna bilinçli olarak katılmış olursun. Senin beyanın bir alevdir. Bir sonraki ruh, kendini duraksamış, korkmuş ve yalnız hissettiğinde gelip yorumları okuduğunda, sadece metin görmeyecek. Yanan diğer alevlerden oluşan bir ordu görecek. Senin görünür cesaretin, o kişiye kendi cesaretine sahip çıkması için izin verecek. Hemen arkandan gelene bir ışık olursun. O yüzden bu cümleyi yaz. Ve eğer kalbin istiyorsa, bugün hangi yanılsamanın ölmesine izin verdiğini bize anlat. Biz de senin tanıkların olacağız. Bugün muhafızla yüzleştin. Hayatta kalma savaşını, Latife Anefs'i anladın. İlk peçe kalktı. Ama egoyu susturduğunda, sahip olamama ya da başarısız olma korkusu ehlileştirildiğinde, daha ince, yeni bir kapı kendini gösterir. Savaş içgüdüden çıkıp kırık kalbe yükseldiğinde ne olur? Sevilmeme korkusuna ne olur? Hazırlan. Bir sonraki melekler mesajı bizi Latife Alkalp'e götürüyor. Kalbin savaş alanına.